Değerli takipçiler, değerli tüketiciler, elimde gördüğünüz filtre evlerinizdeki kombilerinizin banyoya ve peteklere sıcak su sirkülasyonu sağlayan filtre. Bu filtre tıkandığı zaman evinizde ve banyonuzda petekleriniz verimli ısıtmaz. Artı banyoda suyunuz sürekli kesilip geliyorsa, sürekli kapanıp bir soğuk bir sıcak oluyorsa, gördüğünüz gibi bu filtreler tıkandığı zaman hat doldu mu filtreleri dolduruyor. Bu da muhtemelen evinizde, kombilerinizde verimlerinizi düşürüyor. Her yıl kombi bakımını yapılması için e, bu yüzden biraz ısrarcı davranıyoruz. Bizlerden WhatsApp, Instagram, Twitter, YouTube her yerden bilgi alabilirsiniz. Kombi petek bakım, kombi bakım her yıl, petek temizliği iki yılda bir. Bunu yaptırmanızı tavsiye ediyoruz. Hepinize hayırlı işler, kolay gelsin.